Esenlikler ve sevgiler. Bir insan sevgisizlikten ölebilir mi? Bu sorunun cevabı maalesef evet. Bir insan sevgisizlikten ölebilir. Çünkü insanlar doğduklarında bir yaşam enerjisiyle doğarlar. Ve bu yaşam enerjisini besleyen en önemli duygulardan biri, hatta duyguların en başında sevgi duygusu gelir. Sevgi dışarıdan alındığında besleyicidir. Sevgi yayıldığında yine besleyicidir. Fakat yayıldığında sizden enerji gider, alındığında ise enerji gelir. Dolayısıyla bir denge olması gerekiyor. Yani sevgi veriyorsanız karşılığında sevgi de almanız gerekiyor ki o yaşam enerjiniz dengede kalsın ve tükenmesin. Yaşam enerjisi insanın ömrünü belirleyen, ilk doğduğunda ona yüklenen bir yazılım gibidir ve onun ömür sürecini belirler. Ne kadar bu yaşam enerjisini çabuk tüketirseniz o kadar ömrünüz azalır. Bu nedenle de negatif duygular, üzüntü, acı, keder gibi negatif duygular, korku, stres, gerginlik, bunlar insanların ömrünü azaltır ve bunun karşısında da pozitif duygular ve en önemlisi sevgi duygusu, yani sevilmek ve aşk insanın ömrünü uzatır ve daha sağlıklı, daha canlı olmasını sağlar. Bu nedenle de dikkat ederseniz sevgisiz kalan çocuklar, sevgisiz kalan hayvanlar, sevgisiz kalan kadınlar, sevgisiz kalan erkekler hiç fark etmiyor. Sevgisiz kalan her canlı, hatta bakın nesnelere bile baktığınız zaman, özen göstermediğiniz zaman onda bir solukluk, bir tükenmişlik oluşur. Bu nedenle de aşk insanı güzelleştirir derler veya sevgi insanları güzelleştirir. Sevgiyle büyüyen bir çocukla sevgisiz büyüyen bir çocuk arasında çok fark vardır. Bakışlarında, enerjisinde, ten renginde, tavırlarında, davranışlarında, sosyal hayatında. Dolayısıyla da sevgi hem insanın ömrünü uzatır hem de daha kaliteli bir hayata sahip olmasını sağlar. Bu nedenle de birbirimizi sevelim ve birbirimize sevgi gösterelim. Fakat bunun dengesini de korumamız gerekiyor. Bu tek taraflı olmaması gerekiyor. İnsanlar birbirlerini şımartmalı, birbirlerini sevmeli ve birbirlerinin hayatlarındaki bu enerjiyi beslemeleri gerekiyor. Birbirlerini severken de kesinlikle sevdiklerini belli etmeleri gerekiyor. Özellikle evli çiftlerde dikkat ederseniz, yani o evliliği bitirme noktasına götüren o süreçte sevginin azalmasıyla, özellikle evliliği ayakta tutan en önemli faktördür. Sevgi olmadığı zaman zaten o evlilikte o yuva da beslenmiyor ve bir takım olumsuz olaylara da neden olabiliyor. Sevginin kaynağı yaratıcı olduğu için, çünkü Allah, yani o yaratıcı, bütün varoluştaki her şeyi, insanları, Karşılıksız ve koşulsuz sevdiği için de yaşamın kaynağıdır sevgi ve bütün hayatı ve canlılığı oluşturan şey de o sevgi duygusudur. Sevgi yaşamın kaynağı olduğuna göre yaşam enerjisinin kaynağı da sevgidir. Tabii ki İnsan ömrünü etkileyen diğer faktörler de vardır. Bunlar besin, işte hava, soluduğumuz hava ve diğer faktörler. Ama motive açısından, yani insanı bu etkenlerle savaşmakta, insan bedenini ve ruhunu bu etkenler karşısında dirençli kılan şey de yine sevgi ve motivasyon gücüdür. Ve motivasyonu da yine sevgi sağlıyor. Çünkü bir insan sevildiğini hissettiği zaman zaten hayata da motive oluyor ve daha verimli hale geliyor. Hatta iş performansı da artıyor. Evde aile bireyleriyle olan ilişkisindeki o kalite ve nitelik de artmış oluyor. Bu nedenle de birbirimizi sevelim ve bu sevgiyi de gösterelim, sevdiğimizi de gösterelim ve sevdiğimizi de söyleyelim. Bunu belli edelim ve tabii ki sevilelim de.